Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir Türkçe dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkçe sesli harfleri işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Türkçe'de 8 tane sesli harf bulunur. Bunlar A, A, E, E, I, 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 O, O, Ö, Ö, U, U, Ü, Ü. Sevgili arkadaşlar, gelin sesli harfleri yakından tanıyalım. Sesli harfler ince sesliler ve kalın sesliler olmak üzere ikiye ayrılır. Kalın sesliler telaffuzu kuvvetli olan harflerdir. Bunlar A, I, O ve U harfleridir. Şimdi beraber tekrar edelim. A, I, O, U. Şimdi ince sesliler. İnce sesliler telaffuzu, söylenişi hafif olan, kolay olan harflerdir. E, İ, Ö, Ü. Şimdi ince sesleri tekrar edelim. E, İ, Ö ve Ü harflerinden oluşur. Sevgili arkadaşlar, şimdi kalın sesli harflere örnekler verelim. Araba, araba. Uçak, uçak. Işık. Okul, okul. Şimdi ince sesli harflere örnekler verelim. Üzüm, üzüm. Ördek, ördek. Ekmek, ekmek. İp, Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle sesli harfleri, ince sesler ve kalın seslileri olarak öğrendik. Şimdi hazırsanız oyun ve eğlence bölümündeyiz. Bugün bakalım neler öğrendik. Bunu hem test edelim hem eğlenelim. Hazır mıyız? Sevgili arkadaşlar, 4 tane sorumuz var. Kalemleri, defterleri hazırlayalım. Neticelerimizi görelim. 1. Ördek. İnce sesli harf midir? Yoksa kalın sesli harflerden mi oluşur? Evet arkadaşlar, süremiz başladı. 3, 2, 1. Hazır mıyız? Evet, tabii ki arkadaşlar, ördek ince sesli harflerden oluşur. 2. Zeytin. Evet, tabii ki zeytin ince sesli harflerden oluşur arkadaşlar. Ve 3 numara uçak. Hazır mıyız? Kalın sesli harflerden mi oluşur yoksa ince sesli harflerden mi? Elbette arkadaşlar, uçak kalın sesli harflerden oluşur. Ve son sorumuz, koltuk ince sesli midir yoksa kalın sesli midir arkadaşlar? Evet, tabii ki kalın sesli harflerden oluşur arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de dersimizin sonuna geldik. Sizler de videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.